Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda taksiciyim ve birazdan Piwe ve Texa'nın yanına gideceğim ve başta onlara noob gibi davranacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, bu benim arabam değil, bu sadece başkasından ödünç aldığım bir araba. Benim arabam çok daha güzel ve kaliteli arkadaşlar, birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi Piwe ve Texa'yı sadece trolleyeceğim. Başta beni noob gibi zannedecekler, sonra bir anda ana arabamla karşılarına çıkacağım. Hadi bakalım, merhabalar.
Ulan Piwe bunlar benim müşterim oğlum, git lan başka müşteri bul kendine.
Lan hadi lan, bunlar benim müşterim asıl.
Lan yürü git ya, gelin binin şöyle.
Oğlum bunlar Arap mı lan?
Aha.
Araplar benim lan.
Oğlum durun lan, benim bunların hepsi.
Hayır.
Oğlum sen müşterileri bu araba...
Bir dakika lan. <laughs> Araca bak lan.
<laughs> Bu ne lan?
Ne oluyor lan?
<laughs>
Oğlum siz benim
<laughs>
Külüstür araç.
aracımla cidden dalga mı geçiyorsunuz?
Bu ne oğlum bak.
Evet, bu ne oğlum? Bu nasıl araba?
Ulan var ya bak cidden.
Harbi.
Bekleyin Arapları bir alayım da görün. Siz çekilin lan. Çekilin lan şuradan.
Gel lan. Ha, hadi.
Gel lan ee.
Beyefendi geçin şöyle. Yok ya, gelmiyorlar resmen. Hadi gelin lan. Bin.
Gel gel, benimkine gelecekler bak nasıl geliyorlar.
Of, bilmiyorlar.
Aha bak benimki de bindi.
Ya Texa'ya gittiler ya. Allah kahretmesin.
<laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oğlum çarpıyor lan bu. Ulan ya.
Allah çarptık ya.
Vallahi arkadaşlar bunlar nedir ya böyle? Bu ne ya? Bu nedir ya? Tamam vallahi arkadaşlar hapı yuttular. Hem de çok pis yuttular. Bir dakika biz de şuradan bari müşteri alalım. Merhabalar beyefendi, gelin buyurun efendim buyurun. Şimdi seni nereye götürüyoruz? Şuradan götüreceğiz. Tamam, hıp hızlı bir şekilde götüreceğiz. Hiç merak etmeyin. Bizim kontrolümüzün altındasınız şu anda. Benim hatta daha doğrusu. Şuradan şöyle arkadaşlar hızlıca gideceğiz vallahi. Bir dakika çok hızlı gidiyoruz. Bir saniye, rahatsız olmasın. Şöyle bir tık yavaş. Ne çok hızlı ne de çok yavaş. Şuradan şöyle döndük. Hatta buradan da bir driftimizi atarız arkadaşlar. Merak etmeyin beyefendi. Hıp hızlı geldik. Heh, buyurun. Buyurun efendim buyurun. Ve tamam, adamı bıraktık arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir dakika, bunlar nerede ya? Şunların bir yanına gitmem lazım. Allah! Ah! Kazaya sebebiyet verdim az önce polisin önünde. Polis bey merhaba, kolay gelsin, görüşürüz. Cerenim o, vallahi ben kaçar. O ne lan öyle? Bir dakika arkadaşlar, mafya babasının olduğu bir havalimanı var orada. Bir dakika oraya gitmem lazım benim acilen. Belki ne bileyim benim aracıma falan biner. Çünkü böyle kalitesiz araçlara biniyorlar genelde arkadaşlar. Bir dakika şuradan ters yoldan giriyor. Vallahi yapacak bir şey yok. Bas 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 bas. Şöyle sinyalimizi de verelim arkadaşlar. Sağa dönüş yapacağımızı bildirelim. Ve şuradan dönüşümüzü yaptık. Tamam. Şuradan şerit değiştirirken de sinyal verelim. Oo tamam. Oha bir dakika, ne oluyor lan orada? Vallahi arkadaşlar ne oluyor lan? Merhabalar merhabalar, selamun aleyküm. Buraya nasıl gidiliyor? Tamam buradan gidiliyor sanırım arkadaşlar. Bir gideyim bakayım. Hah buradan dönüyoruz. Terminal diyor. Tamam terminal de şurası. Oo bir bakalım arkadaşlar, belki mafyaları falan götürürüz yani, ne bilirsiniz. Oo merhabalar merhabalar. Aha bunlar mafya herhalde. Yok lan mafya bunlar, bilmiyorum ki arkadaşlar. Aha bir dakika şuradan bir içeriye girelim biz. Merhabalar. Oo mafyanın uçağı var lan burada. Oha gelin efendim buyurun. Ne olur. Oha mafyaları aldım. Vallahi aldım. Merhaba mafya bey, çok iyiyim, siz nasılsınız? Tamamdır efendim, sizi hemen otele götürüyorum, merak etmeyin. Hıp hızlı ve güvenli bir şekilde götüreceğim sizi. Lan ne oluyor lan? Ana gittiler benden arkadaşlar, kaçtılar. Ya arkadaşlar mafyalar bile benim arabama binmiyorlar.
Aracıma binmiyorlar, kaçıp gittiler ya. Şimdi zamanı geldi arkadaşlar, izleyin. Ve aha da aracımız geldi, görmüş olduğunuz gibi. Bakar mısınız şuna ya? Bakın arkadaşlar şöyle G T R mı artık ne bu? Vallahi çok güzel bir aracımız var. Bakın şuradan şöyle gidelim hemen. Bu araba çok hızlı arkadaşlar. Şuradan şöyle drift falan da atabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ve şuradan bir gidelim bakalım arkadaşlar, Piwe ve Texa ne yapıyor? Oha oha, bunların yıldızları baya fazlaymış lan. Aha, seni alabilirim ama gelin hanımefendi buyurun. Oo, bu baya hızlı gitmek istiyor. Tamamdır. Hız bizim göbek adımız be. Şimdi var ya o kadar hızlı gideceğiz ki hiç merak etmeyin hanımefendi. Çok çok hızlı gideceğiz be. Yalnız birazdan arkadaşlar Texa ve Piwe'nin yanına gideceğim. Çok merak ediyorum. Acaba tepkileri ne olacak? Bir dakika, şuradan şöyle dönüşümüzü aldık. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bakar mısınız arkadaşlar? Arabam nasıl bu arada, yorumlara yazabilirsiniz cidden. Çok güzel değil mi? dört nokta beş yıldıza kadar adam alabiliyorum şu anda. Müşteri falan alabiliyorum. Bence gayet yeterli ya. Yani ben daha ne isteyeyim? Allah, biraz fazla hızlı gidiyoruz. Ah, bir dakika hanımefendi, merak etmeyin. Siz benden hız istediniz. Ben de hayvan gibi hızlı gidiyorum be. Vallahi kırmızıda falan da geçiyorum arkadaşlar. Hiç umurumda bile değil. Ve anında geldik. Bir dakika polis bey, çok kusura bakmayın lütfen. Biraz sizin yanınızda da şey yıktım burayı ama. Ve hadi bakalım görüşürüz. Oo, dört bin para verdi. Teşekkürler, çok sağ olun hanımefendi, çok sağ olun. Oha, çok iyi be. Bir dakika arkadaşlar, bizim taksi şirketimiz var. Aha, bu kim lan?
Oha arabaya bak. Lan lan.
Hayırdır? Hayırdır lan?
Lan oğlum bu araba nereden çıktı?
Hayırdır oğlum? He?
Ana, oha arabaya bak, nasıl aldın lan bunu?
Yarışalım mı? Gel lan yarışacağız. Gel be gel. Sen bak hava atıyordun, gel bak yarışacağız.
Gel. Oğlum, oğlum G T R mı lan o?
Hazır mısın? Oğlum gel bak, hazırsan.
Ee, öndeki araba lan.
Oğlum Texa nerede lan? Texa'yı da merak ediyorum var ya.
Bilmiyorum.
Bak bak izle.
Gel.
Bak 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 bak. Of be vallahi arkadaşlar.
Oy. If you, if you don't Tokyo.
Ne biçim.
Yes.
Aynen öyle. Neyse o zaman üç, iki, bir başla. Bak bak bak, önden başlıyor bir de.
Aa, aa, oha.
Oğlum hadi görüşürüz. Vallahi gittim.
Oha hıza bak. Lan dur.
<laughs> Oğlum hadi görüşürüz.
Dur.
Vallahi gittim arkadaşlar.
Lan dur. Dur. Oğlum.
Hop şuradan şöyle döndük. Aha şimdi sen inşaata falan girersin diye korkuyorum Piwe ya.
Oğlum sen bir şey söyleyeceğim. Arabayı nasıl aldın lan? Ne ara o kadar para kazandın onu söyle bana.
Oğlum ne ara o kadar, ben kazanırım oğlum. Siz beni noob dediniz, bana noob dediniz, alın size noob.
E noob'tun ama.
Yo ben proyum oğlum. Allah Allah, ben sık trolledim. <laughs> Ha boy.
Bu ben seni takip edeceğim. Müşterilerini alayım da gör.
Oha. Oha vallahi arkadaşlar taksi şirketimi geliştirdim şu anda. Oha. Vay, buraya bilgisayar falan ekledim. Çok güzel, çok güzel, harika. Bakalım bakalım. Merhabalar hanımefendi. Çalışmaya devam. Oo, burası da bizim koltuğumuz be. Patron koltuğu arkadaşlar. Aa, buradan logoyu değiştirebiliyoruz. Bir dakika, şuradan ismi değiştirelim arkadaşlar. C T N Taksi. Hatta bir dakika, taksi taksi C T N yapalım. Oo tamam, çok güzel oldu. Fontu da değiştirelim. Bu neymiş? Oo, bu da bak piksel piksel. Oo bak bu çok güzel oldu. Tamam şu kalsın arkadaşlar. İkon ne olsun biliyor musunuz? Bal kabağı tabii ki de oğlum. Ve bal kabağını da koyduk. İşte bu. Renk ne olsun? Sarı. Hop bunu da sarı yapalım arkadaşlar. Hatta beyaz yapalım lan. Tamam çok güzel oldu. Yazı rengi sarı kalsın. Gayet iyi. Hop tamamdır.
Vallahi logomuz hazır arkadaşlar. Cidden çok güzel oldu. Efsane durdu ya. Bakalım burada ne var? Oo, burada da sanayicimiz var. Merhaba usta, kolay gelsin. Neyse ben bir şu Texa ve Pive'yi aynı anda görmem lazım arkadaşlar. Ağızlarını açık bıraktırmam lazım ya. Vay vay vay, kimleri görüyorum Texa?
Oo. Emirhan? O ne oğlum?
Ha? Kapışalım mı lan? He?
Ee, şey kapışmayalım ya.
Oğlum ne oldu, noob diyordun, gelin lan kapışacağız.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Beyler dönün buradan. Dön hemen, dön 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 dön.
Var ya bir müşteri almışım var ya, onu bir gezdirdim, bir parasını aldım, görmen lazım be.
Oha oğlum, kazıklama lan insanları. O zaman hazırsanız hazırsanız bir, iki, üç başla.
Yok oğlum kazıklamıyorum. Evet.
Vallahi
Ee,
Evet çekil be.
gidiyorum.
Oha oğlum o ne?
<laughs> Hadi
oğlum
Allah
görüşürüz.
uçtu.
çarptı.
Uçtu bu.
Oğlum ne oldu? Allah oğlum kaza yapıyordum lan.
Oğlum
Görüşürüz.
Çok hızlı ya. Nasıl yetişeceğiz oğlum biz buna teyze?
ne bileyim oğlum.
Oğlum siz bana yetişemezsiniz. Yüzle gidiyorum şu an. Oo vallahi arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Ve hadi buradan bir dönelim arkadaşlar. Ne oldu lan he? Bana noob diyordunuz.
Kaç yıldız alabiliyorsun oğlum o araca?
Oğlum dört buçuk yıldız alabiliyorum lan senin.
Ne?
Bak bak bak. Bak arkadaki adamı alacağım. Bak sen dalga geçiyordun benimle.
Lan.
Bak hazır mısın?
Ciddi misin?
Bak izle.
Evet.
Ve gelin beyefendi, hadi gidelim bakalım.
Oha lan.
<laughs>
Oğlum ben iki buçuk alabiliyorum lan.
Oğlum siz noobsunuz ya da. Vallahi billahi. Bir dakika şuradan şöyle basalım arkadaşlar. Bu gelen de yarışçıymış zaten. Merak etmeyin beyefendi, biz var ya Allah. Oğlum kaza yaptım lan. Aa Pive Texa. Oğlum vallahi vurdum da adam Allah'tan korkusu yok hiçbir şeyden.
Neredesin?
Tabi yarışçı olunca böyle oluyor ya. Hop şuradan şöyle basalım arkadaşlar. Birazdan merak etmeyin, yeni araba da alacağız. Çok çok mis gibi olacak ya. Vallahi çok güzel olacak. Hop şuradan dönüş aldık. Beyefendi bakın yani siz yarışçısınız da yani bizim de pek bir eksiğimiz yok. Allah belanı yine çarptık. Allah yavaşladık, dur. Adam hız istiyor, hız. Ve beyefendi buyurun. Buyurun efendim. Yine bekleriz efendim. Cidden çok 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 sağ olun. İyi günler dilerim. Aha tamam, iki bin altı yüz verdi. Şimdi arkadaşlar şuradan bir gitmek istiyorum. Bir bakalım araba falan alabiliyoruz mu ya? Bir geliştire falan biliyor muyuz? Bakacağız ya. Şu aradan şöyle girersek buradan da şöyle çıkabilir miyiz? Aha çıktık, işte budur. Aa burada yarış alanı var. Merak etmeyin arkadaşlar. Birazdan yarışa da başlayacağız. Var ya, Texa ve Pive'yi bebek gibi ağlatacağım her zamanki gibi. Aha da galericileri buldum arkadaşlar. Şimdi bu galeriden güzel bir araç alacağım kendime. Hop şuradan hemen bir dönelim bakalım. Oo ve çok güzel park ettik. Ay vay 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 vay. Merhabalar merhabalar. Oo iki nokta yedi yıldız. Ha Texa ve Pive bunları alamıyor. Pa. Neyse. Selamun aleyküm. Merhabalar, hayırlı işler, bol kazançlar. Hanımefendi, beyefendi, bana güzel bir araç lazım, tamam mı? Bana iyi bir araba istiyorum kendime.
Oo.
Oo,
Emirhan.
Ben de alacağım lan araba.
ne oluyor?
Ben de alıyorum.
Arkadaşlar benim param var ama levelim yetmiyor. Bir dakika, benim acilen ofisimi geliştirmem lazım. Tamam. Bir dakika, peki bu neymiş? Aa buradan araç satabiliyorum. Tamam bunu satayım be. Eski arabalarımı satıyorum. Oha on üç bine sattım. Bunu da satıyorum lan. Bunu da üç bine sattım arkadaşlar. Ve son olarak şunu da bin sekiz yüze satıyorum. Hadi sat be. Vallahi sattım gitti arkadaşlar. Bak başka neler var ya? Şöyle lüks arabalar falan var. Oo, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ferrari var ya burada resmen. Oha, çok iyiymiş ya bu. Burada da tüm arabalar var ama evet, bizim ofis levelimiz az olduğu için şu anda alamıyoruz. O yüzden ofisimizin levelini acilen arttırmamız lazım. Şöyle bakalım bakalım nasıl arttırabiliyoruz. Tamam. beş tane müşteri bırakmam lazım. Gelin buraya. Bir dakika arkadaşlar, şu anda bir hırsızı Taksim'e aldım. Allah belanı, şu anda suç ortağıyız. Bir dakika, bu kırmızı yerleri gözükmemem lazım. Hayır. Allah belanı versin senin gibi müşterinin be. Beyler Tekzapi ve oğlum başım belada lan, aynasızlar peşimde. Hayır.
Ne yaptın lan? Neye bulaştın?
İmdat oğlum, ne bileyim bir adama bulaştım. Allah'ın al in lan şuradan, Allah'ın belası.
Bekle, bekle geliyorum sana yardım edeyim mi?
Ah, dur indiriyorum indiriyorum. Oh be, indirdim. İyi vallahi yürü git. Allah Allah mal. Allah arkadaşlar bu ne ya? Ha şöyle düzgünce eli yüzü düzgün birisini verin bana ha. Şöyle bir drift atayım. Oo şuradan bas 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 bas. Oho bunlar da hızlı gitmeye gelmiyor arkadaşlar. Tamam şuradan birazcık bir yavaşlayalım. Ve şuradan dönüşümüzü aldık.
Arkandayım.
Ve tamam. Lan Pive sen arkamda olsan ne yazar lan, gel yarışalım. He?
Ya oğlum tamam, araban iyi diye artistik yapma lan. Allah Allah.
Oğlum gel lan gel, artistliğin kralını yaparım, gel gel.
Oğlum.
Al lan al.
O! Vay vay vay. Oh!
Aa aa. Aa, lan polis, ulan polis.
<laughs> Çarptı çarptı. <chuckles>
Vallahi bak en sonunda polise dalacağım. Oha asker ordusu var burada. Gelin beyefendi gelin. Oha. Aa.
Ben al ben alacağım, ben alacağım bunları.
Lan bu araba bizim için çok küçük diyor. Peki bunları alsam? Beyefendi oha sığdılar. Bakın itfaiyeciler, bu arkamda görmüş olduğunuz var ya, ona sakın gitmeyin. Onun taksi var ya, kazık kazık, hep kazık ya. Hı.
Ne? Bir, bir şey mi diyorsun?
Ha yok ya, şey diyorum, seni övüyorum adamlara. He he.
He, a, sağ ol, ta- teşekkür ederim.
Aa, Allah.
Bana böyle müşteri pasla biraz.
Aynen oğlum, ben sana müşteri paslıyorum. <laughs> Enayi arkadaşlar bu çocuk ya. Allah Allah, bir dakika. Şuradan şöyle bir yanlayalım biraz. Woohoo, woohoo. Pive dur lan orada, dur. Gel lan gel, yarışalım.
He, lan hazırım lan.
Hazır mısın?
üç, iki, bir başla.
üç, iki, bir başla. Hadi bakalım.
Hı?
Oo bak bir kalkışı iyi de işte biraz şey oluyor ya.
Evet.
Sonradan bir biraz sıkıntı oluyor. Ama boş ver sen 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 canını sıkma.
Lan geçme, geçme, geçme.
Hop şuradan driftimi attım.
Ulan ya. Ah.
Şuradan da şöyle bir drift attım. Oha <laughs> lan Pive girdi arkadaşlar, garaja girdi oğlum.
<chuckles> Vurdum.
Her şey bak araba değil işte, bak şoförlük de bir o kadar önemli ya. Allah Allah vallahi arkadaşlar gitti ya çocuk. Tamam görüşürüz efendim ve şuradan da müşterimi alıyorum. Oğlum Tekza nerede lan, korkuyorum arkadaşlar bir anda güzel bir araba alacak diye ya. Neyse sıkıntı yok, biz keyfimize bakalım. Sadece müşterilerimize odaklanalım. Oo bak bu bayağı hızlı gitmek istiyor. Severim hızlı gitmek isteyen müşteriler. Aa polis bey çekilin lan. Polise de çarptık ama.
O beyler.
Ne oluyor lan? Oo tezgah neredesin?
Yeni aracım nasıl?
Ne? Araç mı aldın lan?
<laughs> Bu ne oğlum?
<laughs> Bu ne lan?
Oğlum güzel lan.
<laughs> <laughs>
Oğlum gel yarışalım lan. üç iki bir hadi lan, hadi hadi hadi.
Gel lan yarışalım.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum gitmiyor lan.
Lan.
Beni bile geçemiyor lan bu.
Vallahi bu ne ya, ben buradan dönüşüm
<chuckles>
Oğlum.
yaparım. Oha oha, dönemiyor senin aracı oğlum, kaplumbağa mı aldın ya?
Oğlum güzel lan bu.
Oğlum beyler ben işleri büyütüyorum, geliştiriyorum oğlum ofisimi. Oha bakın arkadaşlar.
Harbi mi?
Vallahi duvarları bitirmek üzereyim ve duvarlar bitti çok şükür. Şimdi yeni yeni araçlarımız açılmış. Çok güzel. Şuradan bir gidelim. Artık arkadaşlar iki tane şoförümüz var. Vay vay vay. Merhabalar merhabalar. Of be, buralarda ne güzel olacak arkadaşlar. Çok iyi be. Evet arkadaşlar, ikinci bir tadilata başlattım. Ve evet ofisimiz daha da arttı. Çok güzel. Ofisimiz genişliyor valla. Arkadaşlar hırsız aldı bir tane ve polisler şu anda beni kovalıyor. Kaç. Vallahi ayvayı yedim. Allah, bas bas bas. Oha, arkadan vuruyorlar. Hayır, tüm polisler peşimde. Tekza abi yardım edin. Oha.
Dur geliyorum. Dur yardıma geliyorum.
Oh, hayır.
Geliyorum.
Dönüş dönüş. Oh, tamam, sıkıntı yok. Çok iyi ilerliyorum. Allah. Kaç oğlum, vallahi oyun G T A beşe döndü. Oğlum en son taksiciydim lan. Ne, ne ara böyle oldum. Allah. Ay, ah, ne oluyor? Aa, hayır. Hayır, hayır, sakin olun. Sakin ol polisler. Hayır, çekilin. Hayır, yakalandım. Hapsedildim. Kaçamadım. Oğlum hapisten daha yeni çıktım be. Ah, şuradan arkadaşlar bir taksi çağırayım bari ya. Beni bir taksi alsın da şirketime götürsün. Ben geri işimden devam ediyorum ya. Heh. Tamam, taksi gelmek üzeredir arkadaşlar şimdi. Hadi be an, hadi. Aha lan.
Oo Emirhan sen mi çağırdın taksiyi?
Lan Tekza gel lan gel. Beni beni şirkete götür.
Atla da gidelim.
Oğlum taksiyi siz basmadınız mı lan?
Senin şirketin nerede?
Oğlum ta ben bastım lan pive. Oğlum var mı lan, ben bastım lan.
Oğlum ne yapıyor?
Oğlum tam gel götüreyim işte. Lan a! Oğlum sen kimi?
Yalnız bir şey diyeyim mi? Texan arabası harbi daha rahat ha. Vallahi bak hantal mantal da.
Evet evet benim koltuklar güzel ya.
Oo pek rahatmış ya. Sen beni bir götür ya bir güzel. Ah.
Neyse ben kaçırayım seni şurada.
Lan oğlum oğlum kaçırma lan beni. He? Ben şirket şirketime götür.
Senin şirketin neredeydi ya?
Senin şirketin hemen karşısında, merak etme. Sen şirketine git.
Ha öyle mi?
Bakalım arkadaşlar şirketimiz neredeymiş? Oğlum nerede lan bu şirket? Heh bak burası işte.
Ha.
Eyvallah. Ücreti ne yaparız biliyor musun?
Buyurun.
Sonra abi şey yap, hallederiz ya.
Evet. Nasıl, nasıl lan? Oğlum parayı ver.
Ha, oğlum sonra hallederiz ya.
Para?
Şimdi beyefendi aracım aracımı ver.
altı yüz lira vermen lazım.
Lan korumalar çıkartın şunu.
Lan!
Korumalar. Kor hadi lan, hadi lan yürü git.
Hayır.
<laughs> Vallahi arkadaşlar kovdum ya. <laughs> Bir dakika. Şuradan kapıyı da kapatayım. Aa açtım lan kapıyı. Neyse. Oh be. Tamamdır beyler. Aracıma kavuştum sonunda be. Yok. Oh, oh my god. Evet arkadaşlar ofisimi bir level daha arttırıyorum. Artık masa başı çalışanlarımız da hazır. Uzaktan taksi şirketimizi gayet iyi bir şekilde yönetecekler. Ve aha yeni arabalar açmışız. Bir dakika arkadaşlar, mafya babaları gelmiş. Ulan bu sefer sizi hak edeceğim. Bir dakika arkadaşlar, koş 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 koş. Var ya acilen onları götüreceğim. Önceki sefer hatırlarsanız videonun başında onları alamamıştım. Çünkü aracım çok yavaştı. Ama merak etmeyin mafya patronları var ya, bu sefer sizi alacağım ve sizi hak edeceğim cidden. Bir dakika şuradan dönüşümüzü gerçekleştirebiliriz. Hadi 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 hadi. Baksanıza arkadaşlar hızımıza, şu anda uçuyorum ya resmen. Ulan Tekza ve mafya patronlarını ben alacağım lan, bittiniz lan siz.
Oğlum mafya patronları dikkat et sana zarar vermesin ha.
Lan başlarım oğlum zarara. Ben var ya çok prestijli bir insanım oğlum.
Harbi oğlum.
Ben çok iyi sürerim yani herhalde yani. Bir şey olmaz.
İnşallah seni kaçırmazlar.
Bir dakika arkadaşlar, şimdi buradan nereye gidiyoruz? Tamam, çok doğru ilerliyorum şu anda. Şuradan ilerleyeceğim. Hadi bakalım. Koş koş. Allah dur, kaza yaptım arkadaşlar, onlara ulaşacağım diye. Hadi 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 hadi. Bakın şu çimenlerden falan gireceğim. Hadi. Hı, hı. Yok çıkmadı vallahi çıkmadı. Allah kahretmesin. O zaman şuradan. Tamam bakın arkadaşlar, buradan dönüşümüzü yaparsak şu soldan döneceğiz. Aynen bakın burayı ezberledim artık. Şuradan şöyle döndüm. Buradan da böyle. Bak yine kaza yaptım. İnşallah mafya patronlarının yanında böyle kaza yapmam ya. Vallahi kellemi kopartırlar ha cidden. Tekza pive zengin olacağım oğlum, bittiniz lan siz.
Ben alacağım lan patron patronlarını.
Ben de zengin olacağım oğlum, bekle lan.
Oğlum bir sus lan, asıl ben alacağım. Bak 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 herife bak sen.
Aa.
Merhaba buyurun efendim buyurun. Aha aldım.
Hayır hayır, benim aracıma gelin. Buyurun.
Aldım vallahi aldım. Koş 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 koş. Tamamdır efendim, sizi hemen otele götürün be. Otel sizin köpeğiniz olur olur var ya. Otel köpeğiniz olsun. Bir dakika efendim, şuradan şöyle ufak bir ta takla atmamız lazım. Tamam. Koş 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 koş. Ne kadar hızlı o kadar iyi arkadaşlar. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Efendim tam istediğiniz gibi siz zamanında otele getirdim. Buyurun efendim, inebilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar şöyle. Hah, buyurun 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 ve Aha tamam beyler, bu bir takım çalışması.
Oo, ben de getirdim.
Hadi hep beraber hepimizin toplaması lazım bu mafyaları. Tekza beş dakikamız var.
Hadi oğlum.
Pive Tekza hadi basın aslanlarım.
Gidiyor.
Valla çok güzel para ödülü var oğlum.
Oğlum bir dakika, şuradan şöyle dönüşümüzü aldık arkadaşlar. Dön dön dön. Bas bas bas. Koş. Oğlum harbi hayvan gibi çok iyi bir para ödülü alacağız lan.
Bana kuvvet.
Hadi. Bir dakika arkadaşlar, meğersem takımlaşarak oynamamız lazımmış bu oyunu. Tamam. Şuradan şöyle bir gidelim bakalım. Dön şuradan. Allah, hakimiyetimi kaybettim. Ha, tamam, easy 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 easy. Hı, şuradan döndük. Buradan düz gideceğim lan. Bir dakika. Düz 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 düz. Ve buradan da sağa dönersem. Allah. Hah tamam. Bakın arkadaşlar yolu ezberledim ya resmen. Ve efendim buyurun. Buyurun binin lütfen. Bin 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 bin. Of be, çok iyi aldım. Tekza hadi diğer de sen de aslanım.
Ben götürüyorum diğerini.
Of. Ah Pive'nin rahatlık. Pive orada takılıyor arkadaşlar.
Neyse oğlum.
Oğlum dur lan dur, alıyorum bir tanesini. Havalimanına bırakıyorum.
Kazanamaz ki pive.
<laughs> Ulan Pive ya valla. Bir dakika şuradan şöyle döndük arkadaşlar. Merak etmeyin mafya patronu. Oha patronu ben aldım şu anda, Allah kahretmesin. Var ya buradan kaza yaparsak ciğerimizi alırlar bizim ciğerimizi. Tamam merak etmeyin, ben gayet iyi bir sürücüyüm. Hatta şöyle bakalım Tekza nerede? Allah! <laughs> Beyefendi merak etmeyin ya, bu şey yani aracın koruma önleminin ne kadar gelişmiş olduğunu göstermek için o duvara çarptım ben. Evet tabi ondan yani, başka ne sebepten olacak ki? <laughs> Bir dakika şuradan da şöyle uçtuk buydu. Ha bak bu da o sebepten yani. Ve yani süreyi kısalttık, size olabildiğince hızlı ve güvenlikli bir şekilde ulaştırmaya çalışıyorum yani, siz de beni anlayın lütfen. Vallahi arkadaşlar adam mahvettim resmen. Ve Tekza hadi gel, ben adam bıraktım, seni bekliyorum.
Geliyorum.
Ve bıraktım arkadaşlar, hadi bakalım diğerini de Tekza bırakınca bakalım ne kadar para alacağız. Hadi.
Bir dakika, görüyorum. Aha vallahi geldi.
Geldim.
Geldi kral, geldi be.
Yetiştim.
Oraya bırak, bırak adamı.
Yetiştim. Güvenliği getirdim.
Ve ooo beş bin verdi de.
Oo!
Bu ne lan?
Ya o, o kadar para mı lan, bir de mafya olacaklar.
Lan oğlum çok vermedi lan.
Oğlum harbiden bu ne lan?
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, burada ne var lan? Burayı anlayamadım ben. Oha. Bir dakika arkadaşlar, şurada bir şey var. Vallahi şurada bir şey var. Ne ki lan o? Şuradan bir inelim bakalım. Merhaba. Aa, hazine mi var lan burada? Ne var lan burada? Burayı arabayla ezeceğim herhalde. Bir dakika, bir dakika. Hı, hemen geliyorum. Hemen bekle beni kumpıtırcı, tamam mı? Sana artık kumpıtırcı diyeceğim. Kumpıtırcı geldim. Yoldayım be ve geldim arkadaşlar. Şimdi bu ne lan böyle? Merhaba. Aha. Aa, bu ne lan? Ono. Oğlum bu ne? Kum aldım lan. Dorse var arkamda şu an. Oha. Bir dakika, şöyle bir drift atalım ve şunu ofisimize götürelim arkadaşlar. Böylece ofisimizin leveli artacak. İşte budur be. Hop şöyle biraz da drift atalım. Tıt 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 tıt. İşte bu. Ve doğruca buradan ofise be. Beyler ben ofisimi geliştiriyorum. Enayiler. <laughs> Oğlum ben çaldım ha adamlardan kum çaldım, kum hazinesi çaldım.
Oo!
Oo merhabalar, selamun aleyküm.
Oğlum sen kumu nasıl çaldın lan?
Oğlum aldım, vallahi aldım ve evet bıraktım arkadaşlar ve işte budur, çok iyi. Şimdi sıradaki levele geçiyoruz. Ofisimiz altıncı level oldu. Hadi güzel, çok güzel, sanayicilerimiz geliyor. Çalışın bakalım aslanlarım. Oha, yeni araçlar açmışım. Bir dakika, şuradan bir bakmam lazım mı?
Emirhan üst katı açtın mı?
Merhabalar. Yok, üst katta açamadım da. Oha, oğlum kocaman bir araba var lan burada. Oo, burada da çok havalı bir araç var. Yuh. Arkadaşlar vallahi bakın burada çok güzel bir araba buldum. Bunu mu alsam lan, çok iyi bu. Baksanıza burada da kocaman bir araba var. Burada bununla var ya orduyu taşırsınız resmen. Bakın burada da şöyle bir araba var. Camaro var.
Taksi.
Ama arkadaşlar ben bu aracı alıyorum. Var ya çok güzel havama atacağım Texa ve Pive. Vallahi aldım. Şimdi modifiye edelim bakalım. Bakın şimdi şöyle ana rengi ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle güzel bir siyah yapalım arkadaşlar. Cidden güzel olur böyle. Tamam. Şuradan bu arka spoiler renginde beyaz yapalım. Tamam, bu da harika oldu. Bakalım bakalım bunlar ne rengiymiş. Aa, burada da bak disk frenlerinin rengi var. Tamam, bunu da siyah yapalım arkadaşlar. Başka tekerlek rengi var. Ulan hadi bu da siyah olsun. Her yeri siyah yaptık arkadaşlar. Bu neymiş? Aa, buradan materyalini falan değiştirebiliyoruz. Onu da değiştirelim hadi. Tekerleri ne yapsak? Bakın burada jantları falan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Oha, bu neymiş? Bunlar falan. Bak bu çok güzel. Tamam, bu kalsın arkadaşlar. Baya güzel oluyor cidden. Başka ne eklesek? Oha, turbo var. Bir dakika. Turbo aldım. Vallahi turbo aldım. Tüm paramla turbo aldım neredeyse. Aa, burada motorun gücünü falan arttırabiliyoruz. Neyse bunu boş verin. Önemli olan turbo arkadaşlar ve ben de turboyu genişlettim. Çok güzel. Neyse şuradan bir gidelim bakalım bakalım. Şöyle bakalım arabamı görünce ne tepki verecekler arkadaşlar. Cidden çok merak ediyorum. Abi şu arabaya bakar mısınız? Vallahi ateş ediyor be ve turbosu da var cidden şu anda. Oha, hızlanmaya bakın. Tak arkadaşlar. Oo, Pive.
Oğlum ge- Oha bu ne?
Pive.
Lan!
Bak bak.
Lan bir kere bineyim, bir kere bineyim mi lan?
Ha, hadi bin lan, hazır mısın?
Oha. Hazırım, sür sür.
Bak bak hıza bak oğlum, turbolu oğlum.
Yuh.
Uçuyor lan bu.
Bak bak. Vallahi arkadaşlar çok hızlıyız. Dönüş var. Allah belanı. Allah kahretmesin.
Seni gibi şoför olur mu lan?
İn lan şuradan, in lan.
Yürü git. Ha gel.
Bay bay. Neyse.
Arabamı bırak bari.
Hadi gel gel. Bakın kilitledim arkadaşlar arabayı. Hadi bin bin.
Lan açsana kapıyı.
Bak üstte dur, tamam mı? Üstte bak dur. Heh, bak öyle gideceğiz.
Tamam, tamam.
Merak etme, hiçbir şey olmaz sana.
Aha, ayağım kayarsa düşersem vallahi şikayet ederim seni.
Abi hiçbir şey olmaz şuradan, hiçbir şey olmaz.
Ah! Püh! Allah kahretmesin seni ya.
<laughs> Hadi bin bin.
A, yürüyemiyorum. Ah!
<laughs> Vallahi yavaşladı, bacağı kırıldı.
A!
Hadi bin bin, gel bak, gel gel.
Heh, tamam artık.
Bir de gideyim biraz Texa'ya hava atayım arkadaşlar. Bakar mısınız şu arabanın güzelliğine? Vallahi ateş ediyoruz şu anda. Şöyle bir yanlamak istiyorum. Merhabalar, yan yan virajlar koptu, kayışlar. Of be, sıfır çiziyoruz. Bak önceki arabada bu olmuyordu mesela arkadaşlar. Texa neredesin?
Ne oldu lan? Oğlum şeydeyim, bir dakika şirkete gidiyorum.
Oğlum gel gel, şirketin önünde bak güzel bir sürpriz var. Hatta içeriye girelim mi Piwe? Dur
Oo!
Girelim.
girelim.
Gel girelim girelim.
Allah dur şuradan.
Oh!
<laughs> Lan ne oluyor oğlum?
O ne?
Lan sen de mi araba modifiye ettin? Bak bak şu araca bak, canavar, yeni canavarım.
Oğlum.
O ne lan? Bununki külüstüre bak.
Emirhan bu benim değil mi?
O ne lan?
Ee, yeni aracım değil mi?
Harbi bu ne lan, bak bak bak, külüstür lan bu.
Bana verdin bunu. <laughs>
<chuckles> Benimkinden de kötü lan bu.
Haha. Vallahi
<chuckles>
Oğlum bu oğlum arabacımla dalga geçmeyin de.
oğlum bu ne? Bir dakika Piwe bin lan. İn Texa bin bir. Bak bak bak.
Oha oğlum aracı çok iyi lan.
Oğlum sen asıl hızına bak bak, izle bak, basıyorum şimdi ve abi şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Göster bakayım. Oha lan.
Allah bak bak bak, o o.
Lan oğlum sadık lan aracın ön çizildi.
Oğlum bir şey olmaz, araç sağlam, bak izle. Bak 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 şuradan şöyle hızımızı arttırıyoruz. Bakın arkadaşlar yüz yirmi beşi gördüm. Oha, yüz otuz, yüz kırk uçuyoruz.
Oha lan.
Allah sıkı tutun, sıkı tutun, sıkı tutun, Allah kahretmesin.
Lan. Oğlum aracın her yerini çizdim be.
<laughs> Allah bu ne oğlum? Bir dakika dur dur dur, şöyle arabayı da kilitledim.
Araç orijin şey mi? Sıfır araç mı?
Texa hadi kendine iyi bak, arabayı da kilitledim, giremezsin oğlum.
Lan oğlum ne? Lan oğlum ben...
Hadi in lan şuradan.
Hadi beni de al, beni de al. Üst.
Lan oğlum, lan hadi lan.
Beni de al. Aa!
La <laughs> abi indi, hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Lan ne yapıyorsun? Oğlum beni de al lan.
Vallahi arkadaşlar Texa'yı ta bayırda bir yerde bıraktım. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan çıkan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.